Evet, Hatay'dan herkese iyi akşamlar. Peteğimiz şu an e, dinlenme konumunda. Bu odamızda bir tane var. <clears throat> Diğer odamızdaki petek şu an elli beş derecede. Bu da dinleniyor şu an. Salonumuza bakıyoruz hemen.
Baba.
Bu peteğimiz biraz büyük. Salon olduğu için büyük bir petek attık buraya.
Baba. Benim
Evet, diğer peteğimiz de elli sekiz derecede şu an çalışıyor. iki K kombiden aldığımız ısı boyasıyla e, yaptık biz bu uygulamayı. Gayet memnunuz. Tabii biz bu işlemi devir daim yaptırıyoruz. Hani bağımsız kullanmıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bakın, borularımız bağlı. Ama tabii bağımsız da kullanılabilir. Tesisat olmasına gerek yok. İki kombiye teşekkürler.